Tabii Hatay'dan galip gelmek istiyorduk. Çünkü iyi bir takım olduğunu da biliyorduk. Ona göre pozisyonlarımızı, duruşumuzu ve almaya çalıştık ama iyi oynadığımız bölümler oldu. Bazen de oyundan düştüğümüz anlar oldu. Sonucunda deplasmanda yenemiyorsan yenilmemek her zaman iyidir. Bir puanla dönmüş olmamız bizim açımızdan mutluluk verici. Şimdi tabii kendi evimizde, kendi seyircimizin desteğinde ki ben bunu artık 10 binleri tribünde görmek istiyorum. Havalar güzelleşti. Saatleri çok uygun. Zamanında çocuklarımıza kadar anneler çocuklarını alarak, işte büyükler sevdiklerini alarak maça gelme zamanının geldiğini düşünüyorum. Desteğe çok ihtiyacımız var. Birliğe çok ihtiyacımız var. Pendik gibi çok iyi bir takımı son devre arasında da özellikle 8-9 tane çok önemli bonservis bedelleri ödeyerek transfer etti. Çok kaliteli ve ligimizde de damga vurmuş futbolcuları transfer etti. O yüzden zor bir maç bizi bekliyor. Kendi evimizde, kendi seyircimizin önünde Allah'ın izniyle inşallah kazanmak istiyoruz. Kazanarak en azından yukarılara doğru bir an önce tırmanmak istiyoruz. Bunun için de elimizden gelenin en iyisini yapıp inşallah kazanan taraf olmak istiyoruz. Sakatlarımızın şu anda kendisi içeride bir tek Koita var. Onun dışında diğerlerinin sakatlıkla ilgili herhangi bir problem yok. Herkes idmanlara başladı. Yeni gelen arkadaşlar da artık hem havaya hem takıma uyum sağladı. Belki de bu hafta üçünü birden sahada görme ihtimalimiz var. Zaten ikisi geldiğinden beri oynuyor. Dolayısıyla 5 yeni transferimizde Pendik maçında sahada olabiliriz. Bu da bizim için sevindirici taraf. Onun dışında da önemli bir sakatlığımız, herhangi bir problemimiz de yok. Koita da aramıza katıldığında bize güç katacaktır. Onu bekliyoruz. Bazen futbolda oluyor öyle şeyler. Sonucunda tabii ki oradaki olay beni oraya elimi tuttuğundan ben orayı kenara çekil diye şey yapmıştım ama meğersem hakemmiş o. Hakemin de orada olmaması gerekirken olduğu bir pozisyondu. Neyse cezasını çektik, onlar da çekti. Velhasıl ceza almadan ligi bitirmek istiyoruz. Yani hiç tabii ki hata hepimiz yapıyoruz. Hatasız olmaz. Art niyet ya da başka bir şeyi görmeden ligin artık sonuna yaklaşıldığı bir ortamda şampiyonluk ayrı bir mücadele gösteriyor. Düşme potasına baktığınızda da herkesin birbirine özellikle ilk 8 takımın, ilk 8'den sonraki bütün takımların hepsinin birbirine yakın görüyor biliyorsunuz. O yüzden çok zorlaştı. Herkes iyi bir şekilde iyi bir mücadele ve iyi bir yönetim bekliyor. Hayırlısı olsun her şey için, ülkemiz için. Ben size bir tane tüyo vereyim. Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimizde biz Sivasspor olarak 300, 350 pas yüzdemiz vardı. Kasımpaşa'nın 600 ile 650 tane. Sonuç o sezon Kasımpaşa küme düştü, biz Şampiyonlar Ligi'ne gittik.
Evet, eldeki kadronun, oyun sisteminin, takımdaki bulunan pozisyonların ne el veriyorsa, rakip ne gerekiyorsa onu oynuyoruz. Bir kere oynadığımız sistem beşli sistem değil, üçlü sistem. 3, 4, 3 gibi bir sistem. Bu da çok fazlasıyla hücumsal bir format. Taraftar tribündekini alacak, takımını destekleyecek. Bizim için önemli olan sahada o gün ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Kadromuzun yapısı itibariyle giden arkadaşlar olunca sonradan yerine kattığımız arkadaşlar da ki başka adamlar da düşünüyorduk. Bunlarla elimizde ve rakibe göre oynaması gereken bir oyun planının içerisindeyiz. Desteğe ve duaya ihtiyacı var Sivasspor'un şu anda. Yeni sezona bakarız. Oyun sistemi de değişir, oyun mantalitesi değişir, birçok şey değişir. Açık oynayıp 5 yiyeceğime kapalı oynar, 1-0 yenerim. Olur biter. Son 5 maç bir tane gol yemişiz.